Değerli dostlar, herkese selamlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi Hüner'i inceleyeceğiz. Dostlarım, Hüner'de aşmamız gereken bölgeler var. İlk aşamada Hüner için biz bir kere 5-10 seviyesinin üzerinde kapanış yapmak durumundayız. Öncelikle yukarı taraf için konuşalım. Bu bölge üzerinde yaptığımız kapanışlardan sonra nihayetinde ikinci kademede 5.30'un üzerine atıp orada günlük kapanışlar yapmaya ihtiyacımız mutlaka bulunuyor. Ve son olarak da bizi rahatlatacak esas bölge 5.55'ler. Onun üzerine atıp günlük kapanışlar yaparsak bir nebze olsun rahatlayacağız ve tekrardan yeni bir oluşum içerisine girme durumu söz konusu. Fakat aşağı sarkmalarda dikkat etmemiz gereken 4.85'ler, onun altında 4.70 seviyeleri, biraz daha altında 4.65'lere dikkat etmemiz gerekiyor. O 4.65 bandının altı, 4.70-4.65 arasındaki bandın altında biraz böyle problemli yerlere doğru ilerleyebiliriz. Tekrardan değerleme yapmamız gerekecektir. Hacimler artarsa biraz böyle tepki verebilecek bir kağıt aslına bakarsak ama işte enerji şirketlerinin bu ara bir böyle hafif sallantıda olması, enerji fiyatlarının biraz böyle halihazırda beklenen seviyede olmaması bu şirketleri biraz olumsuz etkiliyor. Öyle gözüküyor. Tekrardan bu şekilde takip edilebilir diye düşünmekteyim. Yatırım tavsiyesi değildir. Kolaylıklar diliyorum.